Biz Alanya'yı biliriz. Güneşinde emeği hissederiz. İnsanında merhameti görürüz. Esnafındaysa zorlukla mücadelenin adını görürüz. Şimdi önceliğimiz üretim, önceliğimiz istihdam diyerek çıktığımız bu yolda Alanya için birlik olma zamanı. Sözde değil, özde her üyemize eşit mesafede kalarak altso çatısı altında gerçek bir birlik oluşturacağız. Sektöründe uzman, profesyonel ekibimizde şeffaf ve hesap verilebilen bir yönetim anlayışımızda dijital çağa entegre olup teknolojik yatırımlarla Alanya'mızı kalkındıracağız. Katılımcı yönetim şuuruyla istişare kültüründen ayrılmadan, öngörülebilir düşünce ve geleceğe uzanan planlı projelerimizle biz hazırız. Sorunları biliyoruz. Çözüm için yeşil listeye bekliyoruz. Tunahan Toksöz, Alanya Ticaret ve Sanayi Odası Başkan Adayı.